Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Gırgır Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün ne yapacağız? Ekranda göründüğü üzere kimi çekeceğiz? Bugün ismini unuttum lan. Ha, Bull'u şey yapacağız, kasacağız ve başlayalım bugünkü serilerden hemen kıyafet çıkartıyoruz. Biliyorsunuz ki zor ve parmakları çıkartalım şöyle. Dediğim gibi şuralar yırtık ve böyle çıkıyor. Hemen ne geldi? Bugün Bull'u kasıyoruz. Dün Spike'ı kasmıştık. Hemen şöyle mağara arasında mı kassak? Bak soygun da olabilir. Ama mağara arasına bir gideyim. Geçen oynadım Bull'la 5 tane adam falan vurmuştum. Dünkü görevi öyle tamamlamıştım. Bir mağara arasına bakalım ama ben soygunda daha bir kendimi şey yapıyorum. Rahat hissediyorum. Yani soygun daha bir cazip geliyor. Bu arada Wi-Fi'ye mi bağlamışız? Tüh, unutmuşuz. Dikkat edilmesi gereken mevzular. Onu alırsan ölürsün. Ölmedi. Öl lan. 400 can kaldı. Cık. Ölmedi. Ben öldüm. Arkadaşlar bir Wi-Fi'yi düzeltip geliyorum. Evet, Wi-Fi'yi düzelttik. Daha demin bir fail oldu. O yüzden tek hesaplaşmaya girmiyorum. Soyguna girelim. Yani bizim iyi olduğumuz yerler. Ya şöyle de bakıyorum genel bir itibariyle YouTuber'lar soygunu o kadar çok çekmiyorlar. Yani neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ama ben soygunu çekmeyi seviyorum çünkü soygunda iyiyiz. Bunu da şimdi göreceksiniz. O yüzden 8 kupa da veriyor yani fena da değil. Şuradan yavaş yavaş ben bir gideyim vurayım ya, keyfime bakayım. Ben buradan oyalayayım, o da oradan kassın. Şöyle 1, 2, 3 bizim tarafta da bizi darladı. <laughs> Dynamike vurması lazım arkadaşlar. Dynamike savunma yapınca sıkıntı oluyor ve Bull yani bizim yakından vurmamız lazım ve Barley'i de tutmamız lazım. Hele ki Spike asla yani yaklaştırmamamız gerekiyor. Keşke canı şey yapsaydık ya, alsaydık. Buralarda lazım oluyor. Dediğim gibi bir de özel gücü de geldi geçenki videoda. Videoda gelmemişti herhalde bununki. Hatırlamıyorum ve güzel oluyor yani şu anlık. Rahat rahat kasıyoruz şöyle bakıldığı zaman. Dynamike kötü oynamasına rağmen bir tık tuttuğunu düşündüğüm için onunla karar verdim oynamaya. Böyle böyle kasacağız kupaları. Gameplay şeklinde bayağı bir kupa kasacağız yani sizinle. Bayağı bir gameplay videosu olacak. Yok. Yani diğer YouTuber'lar gibi yok Brawl şu geldi bu geldi. Onları arada yaparız ama Ne bileyim, benimki daha çok gameplay. Evet arkadaşlar, daha deminki maçı yendik ama ne yazık ki teknik aksaklıktan dolayı bir sıkıntı oldu. Teknik aksaklıkta benim telefonun hafızası yetmedi. Hemen bir düzelttim onu ve karşınızdayım. Şöyle hemen başlayalım. Yani soygunda yendik. O maçı bırakmadım. Anında zınk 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 bitirdik ve bu seviyelerde Bull'la acayip kolay kasılıyor. Ya bak şimdi size göstereyim. Ve çok rahat yendiklerimi de kaybettim yani. Teknik arızalardan dolayı sürekli aynı kişilerle oynayacaktım ve güzel oynuyorlardı. Kötü oldu. Dikkat etmem gerekiyordu. Her neyse. Şimdi de iyi Jesse'nin... Bak Jesse de burada çok önemli ya. Önemli bir konuya, önemli bir konuma sahip. Jesse bizi bırakmazsa biz daha çok gideriz. Soygunda da bayağı kısa. Siz soygunu seviyor musunuz bilmiyorum. Bana bir yorum atın ya. Bak şu izleyenler yorum atsın. Zaten kimse izlemiyor. Yani kimse izlemiyordan yavaş yavaş. Yani yorum attığınızı direkt okuyorum zaten ben. Yani düşünün, kanal azken yorumlarınız benim için ne kadar kıymetli. Yorumu atın. Ona göre şey yapacağım yani. Sizin yorumlarınızı dikkate alıyorum. Zaten kimse atmıyor diye. Bak şimdi harekete. Zınk. Gördün mü? Temiz. Nereden baksan kral hareket. Ama kasaya vuramadık. Ama arkadaşlarımız da vurdu. Şimdi ne yapıyoruz? Tek gidişte bitiriyorum. Bak 28'e kadar vurmuşlar. Allah razı olsun. Şimdi 1, 2, 3. Tek gidişte şeyin de yardımıyla, koltuğun da yardımıyla, ya bunları unutuyorum. Karla koltuğu çok karıştırıyorum ben. Bak ikisi de direkt verdi. Yani benimle oynayanlar zaten direkt şunu vermeye alışıklar. Yani bakıyorlar adam iyi oynuyor. Soygunda da zaten var bir namımız. Yürütüyoruz bakalım. Bayağı bir kasacağız ama ben size söyleyeyim. Ciğerimi söktüler ya. Bari öleyim de gideyim dedim ya. Da hiç vuramadık ya. Ha, Piper varmış. Garanti yeneriz ya. Bir özel güç kullansan kanka, bırakıp gitmeseydin. Zaten yenmişiz ya, boşver. Nereye tutuyorlar bizi? Al. Bakmadan şu şekilde güm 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 vururum, işi bitiririm ya. Bu kadar basit yani. Kaç kupaydık la başlarken? 608 miydik neydik? Hemen anında. Bak soygunun krallığı hemen zınk zınk zınk. Savaş topu da böyledir ama ben savaş topunu beceremiyorum. Sevmiyorum. Benim olayım nedir? Soygundur. Ama oyunda herkes savaş topu oynuyor. O yüzden ilk başlarda böyle sıra sıra değişirlerdi. Bilmiyorum, bilenler hatırlarlar. Hatırlayanlar bilir.
Bir soygunu koyuyorlar, bir savaş topu. Herkes savaş topunu tercih etmişti. Ben soyguncu tarafım. Aslında üstüne gidip böyle hızlı hızlı şarjörü doldurup. Hayır hayır hayır. Buradayım lan geri zekalı. Bak %30, tek başıma %34 adam. Oy oy, bizimkiler biraz salak herhalde. Hadi lan. Jesse bırak şu tarete. Bırak şu tarete. Hadi sen tarete güveniyoruz. Ve bizim karşımızda kimse duramaz diyoruz. Ve devam. Her zamanki gibi yıldız oyuncu biziz. Ve 650 yapacağız neredeyse. Şuna bak. Bir tane daha maç oynarız. Jesse gel. Kral ya, Jesse'ye baksana. Evet, gameplay'inde devam oynamaya. Bull kasıyoruz. Bu da birinci şey. Bu da oynatması listesini yapacağım ben. Bunları rahat rahat görürsünüz. Evet, şöyle. Şu aradan gitmek kötü oluyor genelde benim açımdan. Çünkü uzaktan uzaktan bana baya baya vuruyorlar. Şöyle şöyle hızlı hızlı orayı bir dağıtayım diyecektim ama yani baya bir kişinin dikkatini dağıttım ama bizimkiler geriden savaşıyor. Jesse açar kilidi. Jesse'yi de buradan buldum ha. Bu arada size de oynayabilirim arkadaşlar. Genellikle yani random atıyorum. Bayağı şikayetçi oluyorum bazen random'la. Şu şekilde 1, 2 ama bizimki ne yazık ki sıkıntı. Hadi oğlum ya. Şş beyler. Biraz vurun ya. 128. Bak gördün mü? Orada attım ama işe yaramadı. O yüzden de kaybedebiliriz yani. Attım olmadı yani, direkt koltuğu vuracaktım. Bunu kazanabilirdik ama olmadı. Kaldı 15 kupa. Jesse ne yapacaksın? Gideceksin. Böyle sattı bize. Ne yaptık lan biz sana? Ne? Evet, devam ediyoruz şöyle. Kim geldi karşımıza? Edgar. Edgar'ın yıldız gücü olsaydı. Bu son oyun bu arkadaşlar. Sizi fazla sıkmayacağım. Hemen şöyle güm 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 koyalım. Geçelim. Hızlı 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 hızlı. Bak niye böyle bir şey yaptım? Çünkü hızlı hızlı şarjörüm de olsun. Şöyle de kaçamadım. 8 bit almış ya. Çok salakça bir... Bunu yapmak zorundaydım. Neredesin? Al. Aa, vuramadım. Oğlum bizimkiler ne yapıyor? Hah, vur oğlum biraz.
Buralarda harcayabiliyorum aksesuarı. Ve bizimkiler bitirmiş. Bayağı bir kupa kastık. 650 yapamadık. <clears throat> 650 yapamadık ama bayağı da bir kastık yani. Bak şu an çıkışa bastığımda kupayı görebilirsiniz. Videonun şerefine de hemen dükkan diyelim. Şuradan ücretsizden belki işte çok düşük bir ihtimal ama beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar gelenler acaba bir yoruma bul yazabilir mi? Yani tek başıma konuşmadığımı anlayın. Bir iki kişi yazsa bana yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.